Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Mucizeler Kursu'nun birinci gününe hoş geldiniz ilk öncelikle. Size bu videom çok kısa olacak. Birinci günün dersi bu. Dersi anlattığım şekilde uygularsanız çok da zamanınızı almayacak bir ders. Birinci gün şöyle başlıyor. Gördüğüm hiçbir şey bir anlam ifade etmiyor. Bu düşünceyi ilk önce yakınınızda gördüğünüz her şeye tek tek yapacaksınız. Yani çok basit olarak en yakınınızda ne varsa, ne bileyim, benim mesela şu anda yakınımda bir gözlük var. Bu gözlük hiçbir anlam ifade etmiyor. Bu telefon hiçbir anlam ifade etmiyor gibi solunuzdan başlayıp sağınıza doğru gördüğünüz her şeye, hiçbir şeyi atlamadan tek tek gördüğüm hiçbir şey bir anlam ifade etmiyor düşüncesini uygulayacağız. Sonra bu yakın çevremizdekileri uyguladıktan sonra biraz gözlerimizi daha dış alana çevirip daha uzaktaki şeylere yine aynı sistemle hiçbir şeyi atlamadan tek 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 söyleyeceğiz. Bu kapı hiçbir anlam ifade etmiyor. Bu duvar hiçbir anlam ifade etmiyor. Bu sehpa hiçbir anlam ifade etmiyor şeklinde her şeye hiçbir şey atlamadan tek tek söyleyeceğiz. Buradaki amaç şu: yaşamda gördüğümüz şeylerin anlamlarını tek tek siliyoruz. Neden? Çünkü bizim yaptığımız her şeyi aslında anlamlandırıyoruz. Her şeyin anlamlı olmasını düşünüyoruz ve öyle zannediyoruz. Çünkü öyle alışmışız. O yüzden her şeye tek tek hiçbir anlam ifade etmediğini söyleyerek birinci gün dersimizi tamamlıyoruz. Bu aklınıza geldikçe, hatırladıkça 1-2 dakika boyunca yapmanız yeterli olacaktır. Çok da fazla zaman geçirmenize ihtiyaç yok. Çok kendinizi yoracak şekilde, zorlayacak şekilde yapmanıza gerek yok. Tüm gün hiç durmadan yapmanıza ihtiyaç yok. Sadece 1-2 dakika boyunca bu cümleyi, yani gördüğüm hiçbir şey bir anlam ifade etmiyor şeklinde söyleyerek dersi tamamlayabilirsiniz. Yaparsınız, mutlu olursunuz, yapmazsınız, aynı kalırsınız. Yani bu sizin kişisel tercihiniz. Ama yaptığınızda, bu düşünceleri gün gün uyguladığınızda yaşamınızdaki her şeyin aslında ne kadar da yavaş yavaş dönüşmeye başladığını fark edeceksiniz bu dersleri bitirdiğiniz zaman. O yüzden şimdilik size tavsiyem, bu dersi uygulamanız. Tekrar ediyorum dersi. Birinci günün dersi, gördüğüm hiçbir şey bir anlam ifade etmiyor. Açılımı da şöyle: bu odada, sokakta, yerde, pencereden gördüğüm hiçbir şey bir anlam ifade etmiyor. Bunu tekrar etmeniz bile gün içinde ara ara aklınıza geldikçe yeterli olacaktır. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Eğer videolarımı beğenirseniz ben de çok mutlu olurum. Sevgiyle kalın.